Merhaba arkadaşlar, ben Sinan. Bugün pes Mobile ekip ligimizin yedinci hafta açılış maçıyla karşınızdayım. Kadromuz gördüğünüz gibi bu şekilde. Aslında kadromuz abi çok iyi bak. Scholes'u ikide koymuşuz. Griezmann ölmüş. Mbappe biraz ayakta. Tamam, kadromuz şu an fena değil. Abi defans hattına bakın neler neler yapmışız. Havertz falan dibine yukarı bakıyor. Abi kadromuz iyi. Ee, saçmalık yapmazsak kazanırız. Haydi o zaman artık maçımıza geçelim. Evet, Rummenigge ile maçımıza başlıyoruz. Bu arada skor tahminlerinizi yorumlar kısmında bekliyoruz. Bakalım ne yapacağız. Evet, ondan çıktı umarım. Aynen ondan çıktı. Abi yeneriz inşallah. Önceki hafta zaten. Önceki hafta diyorum. Daha geçenlerde yaptık. iki gün önce falan. Aynen ondan çıktı. Yani geçen açılış maçında galibiyet aldık. Bakalım bu açılış maçında neler yapacağız. Bu arada şampiyonluk gelir mi? <laughs> Ne düşünüyorsunuz Cem de? Yani aramızda fark biraz fazla. Arnold'un ortası. Haydi Maradona. Yüks. Hadi be, yüksel atarsın diyecektim ki. Direktmen top dışarı çıkınca bir şey diyemeden lafı ağzımızı tıktılar. Bassak belki gol atabilirdik. Neyse, sıkıntı yok. Moral bozmak yok. Alacağız maçı. Wan-Bissaka'dan alırız. Haydi Maradona alıyordu ya. Bir santim şanslı kaçırdık. Haydi Gnabry. Bu arada Mbappe'miz artık yedeğimizde. Sokacağız onu bu maç. Gördüm orada. Rummenigge çekti. Çekemedi. Geri döner misin? Hata yaptırırsa Rummenigge bastır bastır alırsın. Gel bir Rummenigge. Abi verdim şey yapmadı be. Neyse hata yaptı. Bırak arkadaşım. Gnabry. Gnabry. O nasıl şut? Abi böyle direkt mi aşağı indi resmen ya? Abi çok güzel ya. Gnabry artık forvet hattını koymuş durumda. Abi sadece forvet gibi oynuyor ya. Görüyorsunuz şöyle yukarıdan fıt diye aşağı indi. Top ağlara girdi. bir sıfır öndeyiz. Evet. on ikinci dakikada golümüzü bulduk. Bakalım neler neler olacak daha. Kapatalım arkadaşlar. Direktmen gol yemeyelim. Havertz. Ver pasını Koulibaly. Bir pası. Haydi Rummenigge. Bastı Rummenigge, hata yaparlar. Aha. Defansta çarpışlar sandım ya. Rummenigge de bildiğiniz üzere fırsatçı golcü. <laughs> Baktım oyuncu özelliklerine, fırsatçı golcüymüş. Kaçırmaz böyle pozisyonları. Haydi Maradona alır mısın? Maradona aldı. Maradona gidiyor. Maradona. Verdi pasını. Rummenigge. Vurdu. Abi direkten döndü. Plase vursana ya, değil mi? Haydi Gnabry. Gnabry. İnternet kasma. Verdi pasını. Haydi kaleci ya. Abi internet artık kasıyor. Bu arada kusura bakmayın. <laughs> Yani yeni internet bağlatıyoruz. O yüzden mobil veriden giriyorum. Mobil veride. Yani yaptığı kadar kasıyor arada. <laughs> Tutsa da Gomez var orada ya. O kimi tutuyor? Tamam, güzel arkadaşlar. İyiyiz. Fenayız. Başa belayız bu maç. Scholes. Hemen arkadaşım. Uzun bir arpası çıkart. Orada kim var? Gnabry. Gnabry'nin pası. Vieira alır mısın? Alamadı ama Gnabry bastırıyor hala. Haydi Arnold. Ne oldu abi orada bir?
Bir duraksama oldu orada. Ne oldu abi anlamadım hala. Abi çok saçma bir gol yedik ya. Böyle saçma bir pozisyon görmedim. Yani burada yani topu Arnold aldı, topu geri verdi. Burada görüyorsunuz. Şut çekti. Burada kulübe bir şey yapmadı. Yani boş yere kaydı bir de ya. Çok saçma bir gol yedik bakalım. Yani anlamadım yani neden öyle bir şey yaptı oyun. Verdi pasını Maradona. Maradona. Bir pasta geçer mi? Rummenigge. Rummenigge'nin pası geçer mi? Gnabry'i görür müyüz? Ama çok yavaş kaldın. E... Haydi arkadaşlar bastır Vieira, helal olsun ya. En sevdiğim valla defans forsa bu zaten. Bundan daha iyisi yok diye düşünüyorum. Maradona gidiyor. Maradona. Bir gördü. Rummenigge. Rummenigge. Abi Rummenigge sen direkleri dövmeyi bıraksana artık ya. Şu kaleyi buldur artık. Abi Rummenigge'nin var ya net iki gol pozisyonu kaçtı ya. Büyük ihtimal zaten o sahnelerde futbol sokağı öldü. Nefessiz kaldı yani. Öyle bir pozisyonu kaçırdık ki. Aman kardeşim bak risk hata yapıyoruz. Geri zaten. Maradona'nın pası, Maradona'ya doğru top geldi. Hadi bir dakikadan alırız. Scholes verdi Havertz'e. Havertz gördü Gnabry. Gnabry. Ah be vursak gol ya. Bu arada kaleci niye izliyor? Anlamış değilim. Haydi Vieira. Vieira aldı. Vieira gördüm Maradona'yı. Haydi Maradona be. Arnold sana hiç güvenmiyorum dedim ve <laughs> beni şaşırtmadın. Şut çekecek, şut çekecek, şut çekecek. Oh abi aman uzaklaştır. Aman kardeşim uzaklaştır. İlk yarının skoru bir bir. Yani anlamadım Rummenigge. Zaten görüyorsunuz üstünlük de bizde. Rummenigge çok saçma goller kaçırdı. İki tane net gol pozisyonu kaçtı. İkisi de yani bir sol vurduk bir sağ vurduk. Artık şu ortayı da gör artık gol at ya. Neyse ikinci yarıya geçelim. Evet ikinci yarıya Lukaku ile başlıyor bakalım. Mendy aldı. Helal Mendy. Bir ara pası çıkarttık Gnabry'e doğru. Haydi Gnabry. Oyun alır mısın? Havertz devam ediyor hatamız. Rummenigge. Bir kez daha. Gnabry. Rummenigge. Abi Rummenigge var ya. Bu maç neler yapıyorsun kardeşim? Hata yaptı. Maradona. Maradona iki bir oldu. Maradona'yı gördünüz. Niye burada duraksın bilmiyorum. Bir şey oldu herhalde. Pas atamadı veya bilmiyorum. Ama Maradona bu hatayı affetmez. Bunu biliyorum sadece. Evet iki bir geri döndük yeniden. Yapmayın işte bu hatalar. Bu hatalar gol getirir, yapmayalım. Helal Gomez. Bir de pası attım. Haydi Gnabry alıp götürsün. Gnabry gidiyor. Gnabry tabii yok. Gnabry. Gnabry içeri giriyor. Gnabry. Gnabry girdi. Verdi. Rummenigge vur artık şu golü at ya. Rummenigge bu maç çok pis sattım, ben seni çıkarıyorum abi. Evet Rummenigge'nin Haaland koydum artık. Zamanı geldiği düşündüm. Kanatların ikisini çıkartmadım çünkü ikisi de birer gol attı. Çıkartısım gelmedi yani. Gnabry. İkinci gol gelir mi? Gelmedi. Gomez bastırıyor Gomez. Gomez bastır kardeşim hiç durma. Haaland mı? Değil herhalde. Neyse.
Adam yani arkasıyla birlikte topu tutuyor ya. Scholes verir misin pasını? Verdi Havertz. Havertz gördü Haaland'ı. Haaland. Haaland içeride arkadaş bekliyor. Haaland verirken adamın oyuncusunu çarptı. Korner bizim. Umarım bizimdir yani oyun hata yapmasında. Şöyle Arnold'la açtım ortayı. Yükselin. Haaland arkada. Haaland kaleci çeldi. Korner tekrar. Bu sefer ters köşeden kullanacağız korneri. Arnold tekrar açıyor bakalım. Bu sefer artık gol olacak. Haydi. Vurun arkadaşlar. Verdim bakalım Havertz'e doğru. Havertz. Havertz. Olmadı. Scholes'a geldi. Scholes. Sen de kapat Scholes. Zaten olmayacağı belliydi ben. Bir anda gaza geldim bayağı. Aman kardeşim Koulibaly boş kaldı orası. Çok boş kaldı. Aman kardeşim. Aman kardeşim açtır. Güzel güzel. Atağa çıkıyoruz aynı atak hadi. Bir yere bastır. Arnold bir kez top al ya. Arnold bu maç kendi hatanı telafi etmen lazım. Aman kardeşim aman bak hemen vuracak. Gomez verdi pasını Maradona'ya. Maradona hadi. Maradona Haaland. Görür müsün Gnabry'i? Hocam biriniz faul demedi orada. Anlamadım artık. Gomez. Bir pası. Haydi Gnabry. Haaland niye topu izliyorsun kardeşim ya? Biraz oyna sen de. Haaland seni boşa mı soktuk biz? Mendy aman kardeşim. Mendy sakın o topu kaçırma. Kaçırsam büyük hatalar girebilir. Mendy. Bir pası. Haydi Havertz. Yüksel. Havertz bak basıyorum ama sen yapmıyorsun bir şeyler ya. Vieira uf abi. Adam ne koştu be. Aman kayıt çıkış. Güzel aldık topu. yetmiş yedinci dakikadayız. iki birlik üstünlüğümüz devam ediyor. Önceki maç gibi iki bir mi bitecek yoksa? Haaland yüksel bakalım. Haaland aldı. Haaland Maradona'yı gördü. Maradona. Bir kez daha pas geçer mi? Ama çok kötü geçti top. Top tekrar bizde mi? Hop Haaland. Ah Havertz seni gördüm ama keşke vursaydım ya. Havertz de öldü artık, şu top, top dışarı çıkması lazım. Kapatırız. Yeriz oyuncu. Helal be. Havertz aman kardeşim yapma hatalar. Scholes. Bir kez daha Havertz'e. Havertz. Çıkarttı Havertz'e. Havertz. Havertz abi gol oldu bu sefer direğe döverek attık. üç bir. Havertz çıkartırken adam ben bir gol atayım abi ondan sonra çıkayım dedi. Sen çıkartmıyorum abi zaten maç bitti. üç bir yaptık abi. Güzel. Takımımız önceki haftadan bir gol fazla atalım dedi. Bir bounty kuruyordu var ya, attı sandım ha. Ya benden ya da ondan dolayı bir şey gidiyordu. Kalpten bayılıyordum burada. Yap benim öyle hatalar. Pes ölürüz. Bir yeri kapat, bir yeri kapat. Scholes. Dönerek pas attı. Haaland geçmedi. Aman kardeşim. Alır mısın? Gomez'in pası. Haaland. Haaland sen de at. Haaland dört bir. Görüyorsunuz.
Evet, yanlışlıkla gaza geldi. O da ya da sinirlendi, bilmiyorum. Şu an telefona yumruk atıyor bence. Bağlantı çalışıyor diye inşallah birbirimizde bir sıkıntı yoktur. Yani oyun durduk yere yani ya internet hatası oldu birimizde ya da bir şey oldu. Yani maçı geçerli sayılacak dedi. Ben zaten dört bir yeniyordum. Futbol söylerdi yani konuştuk. Abi sen yenmiş olarak sayıl. Zaten yeniyordum dedi dört bir. Şimdi onun top silme anına gideceğiz. Yani bu sefer böyle oldu artık. Yapacak bir şey yok. Oyun böyle bir hatalar durduk yere anlamadığım şekilde. Ben de internet hatası yoktu. Bence onda da yoktu. Zaten görüyorsunuz. Geçersiz sayacak diyor. Bir hata değil, terk edildi diyor. Neyse arkadaşlar, artık top silme anına geçelim.
You getting nothing, Joker.
Get down. Get up.
You getting nothing, Joker.
Two, one, two, three.